Hadi.
Merhaba, Arslan Bey arabasını park ediyor şimdi.
Hadi mi?
Hadi hep beraber arabamızı park edelim. Şimdi geri geriye gel, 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 gel.
Hayır, hayır. Ben abi, ben abi paylaşmıyorum. Ben ne diyorum?
Gidiyor musun?
Evet.
Ben arabanı park edeceksin zannetmiştim ya. Tüh, yanlış anlamışım.
Ha? Hani gittim ama burası, burası karışık olmuş diye ben hastaneye gidiyorum.
Tamam.
Hastaneye gidiyorum.
Maske almaya mı gidiyorsun sen?
Yani sefer benim yanlış baştan bağımız. Ben düz başlar diyor. Çünkü burada yastık o, o bana batarsa çıkarttığı bir plan bakmam gerekiyor. Ben iyi takmazsam bu eder. Ben yerde olmaz. Ben plan almaya gidiyorum.
Tamam, peki. O zaman ne yapmamı istersin şimdi senin için?
Su bir plan alman gerekiyor.
Tamam, onu sen al oradan. Bisikletinin yanına bırak. Ay, pembe bisikleti varmış Arslan Bey'in. Bir de kırmızı arabası varmış.
Atladım artık onu bir için arkasına koyayım. Arkasında.
Tamam, pembe bisikletin arkasına koydun onu. Aferin. Şimdi kırmızı arabasına biniyor Arslan Bey. Oo, ne güzel sürüyorsun sen. Bas gaza Arslan Bey, bas gaza. Yollar senin, kim tutar seni? Topla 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 topla, devam et. Hop!
Anne çıkarttığı baksana siyah siyah.
Evet, siyah siyah tekerlekleri var.
Bir de siyah siyah deseni bak.
Bir de kornası var. Ay, ne güzel korna ses çıkartıyor öyle.
Bir tane aynası var. Bir bak kırmızı bu. Ben baba bir de bu, bir de bu.
Evet, aynaların da var.
Hmm.
Aynaların ters duruyor sanki ya.
Yok durmuyor ters.
Durmuyor mu? Öyle mi oluyor onlar?
Yani su bir sus kırmızı diye, burası da kırmızı diye ama.
Evet, biraz fazla kullandık galiba arabayı. Aynalarımız hep kırık kırık olmuş.
Hayır ben yani sus biraz da kırmızı artı.
Birazcık mı kırılmış?
Artı kırmızı.
Altı kırılmış. Peki, tamam.
Bu sana var, bu kırık olmuş.
Tamam. Biraz da bu tarafa doğru gelin. Biraz da bu tarafa doğru gel. Hep aynı yerde kullanıyorsun. Şöyle bir dön dolaş bakalım. Göster arabanı. Hop, çarptın.
Yani saçı mı sana?
Hadi bakalım göster.
Yani saçı mı sana?
Aç bakalım, yalnız aç bana.
Ay sopası ister misin?
Tamam, Halil İbrahim sofrası da olur.
Nana sarfiyetesi ister misin?
Tamam, o da olur.
Hangisini istersin sor bakayım.
Kaptan sensin. Sen hangi şarkıyı söylemek istiyorsan onu söyleyebilirsin.
Ee, aynı sopası soruyor mu?
Olur.
Sen ama açayım mı?
Bence yalnız aç.
Buyurun dostum. Ama yani ister mi? Burada biraz var.
Hmm, orada mıymış yalnız? Bas bakalım düğmeye, yalnız çalacak mı?
Aynı sopası. İster misin onu?
İsterim. Hadi söyle.
Aynı sop Aynı sopası açayım mı?
Söyle bakalım.
Aynı sopası ister misin?
İsterim.
Açayım mı?
Aç bakalım.
Sen sor bakayım açtım anne.
Ben bilmiyorum, sen söyle.
Açtım zaten, değil mi? Açık zaten.
Ben bilmiyorum ki onu. Sen söyle.
Ama söyledi ya aynı sopası.
Ben arabada şarkı söyleyince sen bana kızıyorsun. Ben şarkı söylemiyorum artık o yüzden.
Buyurun usta, buyurun. Ayın sopası. Buyurun usta, buyurun. Ayın sopası. Buyurun usta, buyurun. Ayın sopası. Buyurun usta, buyurun. Ayın sopasına.
Aa, çok güzel söyledin.
Onu, onu söylesene ben küsmem sana.
Kızmaz mısın bana?
Küsmem.
Tamam, peki.
Söyle anneciğim.
Tamam.
Söyle anne mi?
Hadi bir ama sen biraz araba kullanıyordun. Hadi biraz kullan bakalım arabanı.
Sen arkaya gidiyorsun sürdün. Arkaya çektim de. Topluyorum anne, topluyor.
Topla topla topla. Evet, devam et, devam et, devam et. Evet, çok güzel kullanıyorsun. Sen arabanı seviyor musun Arslan Bey?
Evet.
En çok arabanı mı seviyorsun, bisikletini mi seviyorsun?
Ee, al baba.
Arabanı.
Ben bisikleti sevmedim.
Sevmedin mi?
Ben kaldıracak mısın bunu?
Kaldıralım mı?
Yok. Üstü koyayım kaldır.
Tamam, birazcık oyna sonra kaldırırız. İstediğin kadar oynayabilirsin birazcık.
Bisikleti kaldı mı kalsın.
Tamam, kalsın peki.
Hadi şundan yap. Bir de bir. Şöyle. Oo.
Döndüm. Nasıl döndüm anneciğim?
Dön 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 dön. Çok güzel döndün. Biraz daha dön bakalım. Dön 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 dön. Ne kadar güzelmiş senin kırmızı araban ya.
Dur anne. Nasıl nasıl mı?
Bas bakalım.
Nasıl?
Ah, o ne? Ne yapıyor?
Ağır sesi. Aa, yok ben de arkadan göndersin mi?
Araba sesi mi?
Sana düğmeyi basacağım mı anneciğim?
Gelsin bakalım. Tamam, bas düğmeye.
Su düğme var o düğmeyi basacağım.
Tamam, bas bakalım, o düğmeye basınca ne oluyor?
Gönderecek.
Tamam, bas bakalım. Harika. Ay çok egzoz dumanı oldu buralar. Ay. <laughs> Dumanlara boğulduk. Aa! Yeter yeter, basma gaza, yeter tamam.
Nasıl diyor zaten?
Dışarı mı gidiyor dumanlar?
Evet.
Hayır, dışarı gitmiyor. Hep bana geldiler.
Bak buradan dışarı diyor, gördün mü? Dışarı diyor.
Dışarı mı gidiyor oradan? Peki tamam.
Sana demiyor ki.
Ama az önce çok geldi bana. Hep duman oldum ben.
Ben sana açayım mı?
Tamam hadi.
Ses yap bakayım.
Pes.
Ben sana kokutayım mı abi?
Tamam.
Dedim.
Hadi şimdi arkadaşlarına bay bay yap.
Ay baba yapmayacağım.
Ama yapalım, hadi bay bay yap.
Olmaz.
Olur, bir öpücük gönder. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.
Ay!